Hocam merhaba.
Merhaba.
Bugün güzel bir bağışta bulundunuz. Biz Bize Yeteriz kampanyasına örnek olsun diye. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Ee, çok güzel bir bir şey. Neden güzeldir? Unutulmuş bir sünneti ihya ettiler, ettirdiler bize. Ee, ne için? Efendimiz bir can kurtarmak adına çıktığı her kutlu savaşta savaş öncesi ne verebilirsiniz dediklerinde birçok sahabe efendimiz elinde geldiği kadar yardım etmişlerdir. Abdurrahman bin Avf yedi yüz deve e, bağışlamıştır. Hazreti Osman Efendimiz e, ordunun üçte birini e, tesisatını verecek kadar bağışlamıştır. Yani e, zırhtır, silahtır, e, attır, devedir neyse o günün şartlarında savaş aleti neyse bunun ordunun üçte birine tekabül eder bir şekilde vermiştir. Şimdi de bir can kurtarmak adına böyle bir sünneti başlatmış olanlara teşekkür ediyorum. Ben de bir katkıda bulunmak istedim. Ee, karınca kararınca.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Biz teşekkür ederiz.